Herkese merhaba Eskişehir Net'ten. Konuğum TÜGVA İl Temsilcisi Fatih Sert. Yıllar öncesinde tanışmıştık. Şimdi pandemi hayatımızda önemli değişiklikler getirdi. Acaba sivil toplum neler yapıyor? TÜGVA neler yapıyor? Biraz bunları konuşalım. Çok güzel şeyler var. Pandemiye rağmen var. Geleceğe de böyle umutla bakmamızı sağlayacak şeyler. TÜGVA ile güzel işler de inşallah biz de yapacağız ama önce hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Fatih Sert kardeşim, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağlığın, sıhhatin yerinde.
Her şey yolunda.
Çok çok şükür.
Bugünümüze şükür.
2014 yılında röportaj yaptık seninle.
Evet.
İlkler unutulmaz. Beni unutamazsın.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Beni unutma.
O programı çok iyi hatırlıyorum. Birlikte güzel bir çalışmayla başlamıştık. Benim de ilk röportajımdı.
Bir gazete röportajıydı.
Gazete röportajıydı. O heyecan devam ediyor ama öncelikle onu söyleyeyim.
Devam. 2014 vakfın kuruluşu muydu?
Vakfın kuruluşu, biz de tabii kurucu il temsilcisi olarak görevimize devam ediyoruz.
Devam. Çok güzel. Şimdi çok güzel notlar aldım ben. Önümde var.
Evet.
Ama önce TÜGVA'yı bir anlatalım. İşte 2014 yılında kurulduğunu öğrendik.
Hı hı. Evet.
Belki Eskişehir nasıl teşkilatlandı, burada neler oluyor. Önce bir TÜGVA'dan bir kısaca bahsedelim mi?
Evet, geldiğimiz noktaya kadar olan süreyi kısaca inşallah anlatmış olacağım. Türkiye Gençlik Vakfı öncelikle amaç ve gayesinden biraz bahsedecek olursak, milli manevi değerlerine sahip, geçmişi iyi okuyan, iyi araştıran, geleceği de bu perspektifle yorumlayan, değerlerine sıkı sıkıya bağlı, girişken, aktif, sürekli okuyan ve kendini sürekli geliştiren bir gençlik yetiştirmek üzere kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu.
Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi 2014 yılında röportajı yaptığımız o yılda yeni yeni kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu ama o günden bugüne çok şükür Türkiye Gençlik Vakfı 81 ilde teşkilatlanan, 500'ün üzerinde ilçe temsilcisi olan bir sivil toplum kuruluşu haline geldi.
Hı hı. İlçelerde de varız.
Tabii ilçelerde de varız.
Eskişehir'de var mıyız? Eskişehir gerçi küçük ilçeler ama
Küçük ilçeler ama orada da tabii yine ilçe temsilciliklerimiz var. Odunpazarı'nda, Tepebaşı'nda, Seyitgazi'de, İnönü'de, Mihalıççık'ta ve Beylikova'da temsilciliklerimiz var.
5, 6.
Evet, 6 tane ilçede var.
6 ilçede TÜGVA'nın temsilciliği var.
Ve önümüzdeki günlerde yine teşkilatlanma çalışmalarımıza ilçelerimizde de devam edeceğiz.
Çok güzel.
Ediyoruz.
İlçelerde belki daha önemli, biliyor musun? Çünkü hani burada bir şekilde insanlar gelip seni bulabilir ya da senin gibi düşünen insanları bulabilir.
Kesinlikle öyle.
Alternatifi olabilir belki.
Ama şimdi düşün o saydığım özellikle kırsal ilçelerde yani orada TÜGVA'nın ya da benzeri yapıların olması inanılmaz değişiklikler yaratabilir gençlerin hayatında.
Tabii. Kesinlikle şöyle, zaten sosyal anlamda yapabilecekleri bir faaliyet ortamı yok. Bir kıraathaneler var, kahvehaneler var.
Hı hı.
Onun dışında küçük ilçelerin yapısını biliyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Gençlerin oturup böyle ders çalışabilecekleri bir ortam yok. Bu noktada da biz de Türkiye Gençlik Vakfı olarak hızlı bir şekilde inşallah ilçelerde teşkilatlanma çalışmamızı tamamlayacağız.
Harika. Şimdi şunu merak ediyorum. Bir kod yazmayla ilgili bir şey duydum. Kodla ilgili bir robotik kodlama.
Robotik kodlama. Evet. Evet.
Bunu mutlaka konuşalım. Ama önce şunu merak ediyorum. Bir hedef kitlen var mı şimdi? Gençler, çocuklar deyince TÜGVA'nın bir hedef kitlesi.
Var. Şöyle, orada da bizim bir icra kurulumuz, bir de yönetim kurulumuz var Türkiye Gençlik Vakfı.
Hı hı.
İcra kurulundan biraz bahsedecek olursam teşkilatlanan koordinatörümüz var, teşkilat koordinatörümüz var, kadın aile koordinatörümüz var.
Bunlar senin altındaki yapılar.
Tabii evet, yapılar.
İl temsilcisi.
Sonrasında ortaokul, lise ve üniversite. Yani sadece Türkiye Gençlik Vakfı üniversite bitti, Türkiye Gençlik Vakfı yok değil.
Ha,
35 yaşına kadar faaliyetlerini sürdüren bir vakıf.
tamam.
Üniversite bittikten sonra hanımefendileri kadın aile koordinatörlüğüne transfer ediyoruz. Erkekler de işte çalışan gençlik tabii.
Ha, devam.
Devam 35 yaşına kadar Türkiye Gençlik Vakfı'nın kapıları tüm kardeşlerimize açık.
Harika. Zaten 35'inden sonra da belli bir dünya görüşü, beceriye sahip olup kendi
Tabii 35 yaştan sonra da ruhun genç diyorlar falan ama <laughs>
<laughs> devam. Şimdi şunu öğrendik. Belirli bir yaş grubuna değil, ortaokul, lise, üniversite.
tabii. Kesinlikle.
O zaman başlayalım şimdi. Ortaokuldan başlayalım.
Evet.
TÜGVA neler yapar? Bu arada bir yeriniz var. Hani merak edip gidip onu şeyde konuşacağız gerçi robotik kodlamada ama yerimizi de söyleyelim.
Hı hı. Robotik kodlamada konuşacağız.
Neredeyiz?
Süleyman Çakır Lisesi'nin hemen tam karşısında Dershaneler Sokağı, eski Dershaneler Sokağı diye tabir ettiğimiz alanda TÜGVA İl Temsilcilik binamız orada mevcuttur.
Tamam. O hep orada mıydı? Bir ara hamam yolunda mı?
Oradaydı.
Hiç değişmedi değil mi?
Yok, değişmedi.
Tamam. Yanlış hatırladım o zaman. TÜGVA'nın orada bir binası var.
Evet.
Merak edenler, çay içmek isteyenler, pandemi koşullarına dikkat edip <laughs>
Tabii pandeminin dikkat ederek aynen öyle maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Bu süreç başladığından beri bu konuda elimizden geleni yapıyoruz. Öyle söyleyebilirim.
tamam, ortaokuldan bir başlayalım. Ortaokul öğrencileri için, o kardeşlerimiz için neler yapar TÜGVA?
Öncelikle ortaokul ve liselerde biz nasıl teşkilatlanıyoruz? Hemen kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Ortaokulda ve lisede öncelikle bir hanım temsilcimiz oluyor okullarımızda.
Hı hı.
Erkek temsilcimiz oluyor. Bir de danışman hoca belirliyoruz. Ve okullarda Medeniyet ve Değerler Kulübü adı altında kulüpleşerek çalışmalarımızı orada yürütüyoruz.
Hı hı. Medeniyet ve değerler.
Evet, Medeniyet Kulübümüz.
Tamam.
Bu kulüp çerçevesinde çalışmalarımızı orada sürdürüyoruz. Ve okulda yapılacak olan çalışmaları o öğrencimiz, temsilci öğrencilerimiz vesilesiyle çalışmalarımızı yapıyoruz.
Çok güzel.
Genelde Türkiye'de sivil toplum kuruluşu anlayışında şöyle bir şey vardır. İşte yukarıdan bir şeyler gelir, o illerde yapılır, işte okullarda yapılır, üniversitelerde yapılır vesaire.
Hı hı.
Bizim sadece Lokomotif Genel Merkez'in belirlemiş olduğu bazı etkinlikler oluyor. İşte biraz sonra onlardan da bahsedeceğim.
Tamam.
Ama onun dışında yapılan bütün çalışmaları biz direkt aşağıdan beslenerek, yani direkt öğrencilerden biz böyle bir şeyler talep ediyoruz.
Size öneri gelebilir.
Tabii öneri geliyor ve biz bu önerileri değerlendiriyoruz. Ondan sonrasında bu çalışmaları yapıyoruz.
Ya da Eskişehir'de bu işi yönetenlerin aklına geliyor. Onlar da uygulayabilir.
Tabii ki. Kesinlikle öyle.
Tamam. Bu çok güzelmiş ama.
Kesinlikle öyle. Mesela ortaokulla ilgili genel merkezimizin yılda böyle, lisenin de öyle, işte üniversitenin de öyle 4-5 tane çalışması olur. İllerden bu noktada destek beklenir ama onun dışında genel merkez tamamen illere bırakır.
Bu mesela şimdi ortaokulların hepsinde var mı? Kulüp ya da işte bir danışman hoca dedin. Bir kız öğrencimiz, bir de erkek öğrencimiz.
Erkek öğrenci. 43 tane ortaokulda mevcutta çalışmalarımız devam ediyor.
Bu kulüp var ve çalışmalar devam ediyor.
Tabii, tabii.
Çok iyi bir sayı.
Güzel bir sayı. Bu çalışmaları bu şekilde artırarak önümüzdeki süreçte de devam ettireceğiz. Tabii pandemi süreci biraz bizi etkiledi.
Hı hı.
Okullar açılacak, açılmayacak, bir süre ara verdik vesaire derken.
Tamam. O arkadaşlarımızı konuk edebilir miyiz?
Ama
Şu işler biraz geçtikten sonra.
seve seve memnuniyet duyarız.
Ya mesela bir ortaokuldan gelsin. Hani ben çok isterim.
Hı hı.
Hem onlar da böyle bir yayına falan alışsınlar. <laughs> Biz de onları bir dinlemek isteriz. Neler yapıyor? Bir okul belirleyelim. Onların temsilcileri gelsinler.
Çok güzel olur.
Sohbet edelim. Yani ne yapıyorsunuz?
Tabii.
Belki dedikodu yapmak isteyecekler, seni <laughs> şikayet edecekler.
<laughs>
Bunların hepsine biz açığız.
Biz de açığız, sıkıntı yok.
Ortaokulda belirledik. Bir faaliyet birkaç bahsedebilir miyiz?
Tabii ondan bahsedeceğim. Şimdi pandemi süreci olduğu için tabii uzaktan çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Yine genel merkezin yapmış olduğu bir çalışma var. Kitap kurdu çalışması. Bu kitap kurdu belirli...
Bu arada çok güzel fotoğraflar yansıyor yayına, ekrana.
Evet. Kitap kurdu çalışması şöyle. Belirli bir kitapları bir genel merkezimiz tarafından belirlenen kitapları öğrenci kardeşlerimiz çalışıyorlar. Sonra senede bir defa bir sınav gerçekleştiriyoruz. Dereceye giren öğrencilere ödül veriyoruz. Tabii bu sene o kitap üzerinden oluyor.
Sınav o kitap üzerinden nasıl?
Tabii o kitap üzerinden oradan sorular soruluyor.
Oradan sorular soruluyor.
Dereceye giren öğrencilerimize de ödül veriyoruz.
Kitaba çok önem veriyorsunuz. Birkaç yıl önce unutmuyorum. Belki sen tarihini de hatırlayacaksın. Kitapla ilgili Eskişehir'de sadece siz bir farkındalık yarattınız.
2015 senesi. Evet.
2015 mi?
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Çok güzeldi. Başka da bir şey olmadı zaten o yıl kitapla ilgili.
Evet, Vilayet Meydanı'nda toplanarak gençlerle kitap okuma etkinliği yapmıştık bir saat boyunca.
Heh.
Güzel bir etkinliklerimizden bir tanesiydi.
Dikkat çekti.
Kesinlikle öyle.
Hı
Ortaokulda mesela kitap kurdu yarışması geçtiğimiz senelerde Süleyman Çakır Lisesi'ni kullanmıştık hem vakfımıza yakın diye. Orada sınavlarımızı gerçekleştiriyorduk ama bu sene online yapacağız ve 12 Aralık'ta olacak.
hı. Tamam.
Tabii sosyal medya hesaplarından bütün öğrenci kardeşlerimiz bizi takip edebilirler.
Ha, çok güzel.
İnşallah 12'sinde de
Kitap kurdu ortaokulda yapılan bir proje. Başka, biraz hızlı gitmeliyiz onun için.
ortaokulda yapılıyor. Evet, icathane.
Programı yarılamışız bu arada. <laughs>
İcathane, o vakit bayağı bir dar. İcathane çalışmamız var.
İcathane.
İcathane. Onu az önce bahsetmiştiniz. Robotik kodlama dediğimiz olay.
Yeri gelmişken konuşalım şunu ya. Çok önemli.
Çok iyi. Şöyle, öncelikle şunun müjdesini vermek istiyorum. Eskişehir'in en gelişmiş robotik kodlaması Türkiye Gençlik Vakfı tarafından yaklaşık 2-3 hafta sonra Eskişehir öğrencilerimizin hizmetine sunulacak.
Aa,
Çalışmalarımız devam ediyor. Malzemelerimizi aldık, geldi. İnşallah en yakın zamanda da tadilat çalışmalarını bitireceğiz. Pandemi kurallarına dikkat ederek başına da bir öğretmen belirleyeceğiz. Ve bu öğretmen öğrencilerimiz de bizzat birebir ilgilenecekler ve çalışmalarımıza devam.
çok güzel. Yaş aralığımız nedir? Hangi çocukları bekliyor?
Ortaokul ve lise öğrencilerine hitap ediyor. Daha erken de başlanıyor ama biz tabii ortaokul ve lise öğrencilerine hitap ettiğimiz için ve yoğun da bir talep olacağı için biz ortaokul ve lise öğrencileri için planladık bu çalışmayı.
Tamam. Çok iyi. Şimdi robotik kodlama bu bir sınıf mı?
Bir sınıf.
Nitelikleri nasıl?
Bir sınıf
Niçin şimdi ilk siz kurdunuz? Kurmak biraz zahmetli mi, pahalı mı? Nasıl bu işler?
bayağı bir pahalı.
Bir yatırım gerekiyor.
Bir yatırım gerekiyor.
Hı hı.
Bu noktada da bir sponsorluk noktasında bir de anlaşmamız oldu. Elhamdülillah onun sonucunda biz bunu yapabildik.
Hı hı.
Yoksa biz de çok zorlanırdık, emin olun. Çünkü oradaki kullanılan bilgisayar işte Mac, ondan sonra her öğrenciye bir bilgisayar, sadece bilgisayarla kalmıyor.
Hı.
İşte öğrenciler için kullanacaklar mesela 3D yazıcı var. O yazıcı bile sadece piyasa değeri 25 bin lira falan.
Tamam. Güzel bir sınıf olmuş.
Öğrenciler için güzel bir sınıf hazırladık.
Ama şimdi ne yapacağız onu? Sınırlı olacak.
Tabii.
Her isteyene cevap veremeyeceksiniz. Çünkü çok rağbet gören bir şey robotik kodlama, bu kod yazım işleri.
Kesinlikle öyle.
Artık kaç kişiye ulaşırsanız.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Okullarla tabii burada sıkı çalışacağız.
Hı hı.
Öğretmenlerimizle görüşüp bizim işte vakıfta bu konuyla ilgili olan öğretmen sorumlumuz artık takvimi o şekilde ayarlayıp çalışmalarımızı o şekilde sürdüreceğiz. Kimseyi mağdur etmemeye çalışarak.
Buna ayrı bir parantez açmış olduk.
Evet.
Robotik kodlama TÜGVA'da yakında başlayacak. Bir ay diyelim biz ona.
Biz ona bir ay diyelim maksimum.
Bir ay diyelim.
Hatta şöyle yapabiliriz Cihan Bey. Bir ay sonra robotik kodlama sınıfımızda sizi ağırlamak isteriz.
Tamam. TÜGVA ile randevular çoğalıyor. Önce ortaokuldan arkadaşlarımızı alacağız.
İnşallah.
Sonra robotik kodlama sınıfına gideceğiz. Bu dersi kim verir? Eskişehir'de yani bu da nitelikli bir şey.
Tabii nitelikli bir şey. Yazılım alanında deneyim sahibi olan öğretmenlerimiz çok rahat verebiliyor.
Ha.
Yazılıma teşvik edici.
Hazırladınız.
Tabii hazırlık, bütün çalışmalarımız var bu noktada.
Tamam. Harika. Bak ne güzel. Kütüphane burası sizin mi bu kütüphane çocuklar?
Evet. Evet. Ortaokul öğrencilerimiz de.
Harika.
Kitaptan zarar gelmez hiçbir zaman.
Kesinlikle öyle.
Okuyacağız. Peki geçelim mi liseye?
Liseye geçelim. Lisede de şunu yaptık bu yıl. Pandemi nedeniyle hemen dedik ki destek noktası oluşturalım Türkiye Gençlik Vakfı içerisinde.
Çok önemli bu.
Evinde kesinlikle çok önemli. Evinde internet imkanı olmayan, bilgisayar imkanı olmayan öğrencilerimiz gelsin. Çayı var, işte rahat rahat gelsinler, otursunlar, derslerine çalışsınlar diye.
Yeriniz var mı? Büyük mü? Ben hiç gelmedim ya, bilmiyorum şimdi.
Tabii yerimiz çok geniş. Çok geniş.
Bilgisayarımız var. İnternet bağlantımız var.
Bilgisayarımız var. Öğrenci kardeşlerimiz gelip orada çalışmalarını yapıyor.
Harika.
Yine genel merkezin kitap kurdu gibi öncü şahsiyetler bilgi yarışması adı altında bir çalışması var. Buna benzer her ay işte farklı farklı bilgi yarışmaları düzenliyor. Yine bir kitap belirliyor. Okumaya teşvik edici tamamıyla.
Tamam.
Öğrenci ona çalışıyor. Ondan sonra geliyor sınava tabi tutuyor ve yine hediyeler takdim ediyoruz öğrencilerimize. Sırf okumaya teşvik etmek için
Liselerde şimdi olmaz ama kültür gezileri çok önemli.
çok önemli.
Var mı? Yaptınız mı hiç?
Yaptık. Daha önce yaptık.
Ha.
Pandemi nedeniyle yapamadık şu an için.
Tabii pandemi olmaz ama bizim gençlerimizi, çocuklarımızı bir kökümüzün olması lazım.
Üniversitede
Bir kök olacak, sonra dünyayı gezebilir.
kesinlikle öyle.
Tokyo'dan New York'a gezebilir. Her yere gidebilir ama bir kök. Burada Metristepe'yi göreceğiz. Çanakkale Savaşları'nın olduğu yeri göreceğiz.
Çanakkale'yi mutlaka her öğrencinin görmesi lazım.
Buraları gezeceğiz. Bunlar çok önemli. Yani yazın tatilde evet denizde şuda bu da belki ihtiyaç olabilir. Başka doğa turizmi, kaymaya gidebilir insanlar ama mutlaka bizim bir kökümüz olacak. Bu da bunlarla anca olabiliyor.
Kesinlikle öyle.
Yani mesela Çanakkale'ye rehber bir konuşma yaptı. Ben ne zaman gittim? Herhalde 30'lu yaşlarımda. Yani biraz utandım, biraz ağladım. Dedim ki niye erken gitmedim?
Evet.
Neden bu kadar geç kalmışım? Sonra biraz daha konuşunca dedi ki ne zaman gelirsen böyle bir pişmanlık yaşayacaksın buraya. Yani 17'sinde gelsen neden 15'inde gelmedim dersin.
Kesinlikle öyle.
Geziler var, duydum. Şimdi çok iyi oldu.
Evet, var. Üniversitede daha çok teknik geziler yapıyoruz. Ona biraz sonra değineceğiz.
Hı hı. Liseyi bir bitirelim.
Liselerde Enderun okulumuz var. Öğrencilerin meslek tercihleri noktasında destek oluyoruz. İşte mühendislik noktasında bir grubumuz var.
Rehberlik hizmeti.
Tabii rehberlik hizmeti veriyoruz. Mühendislik okulumuz var, siyaset okulumuz var, tıp okulumuz var, hukuk alanında bir okulumuz var. Öğrencileri Türkiye'den talep topluyoruz ve bu öğrencilere şöyle okulumuz derken o grubun adı, ekibin adı, oraya dahil oluyorlar ve bu öğrencilere Türkiye'de bu konuda söz söyleyecek çok değerli, kıymetli insanları bir araya getiriyoruz ve onların tecrübelerinden istifade etmelerini sağlıyoruz.
Okulumuz var derken? Ha, tamam. Ha. Ben mesleğe yönlendirme anlamında zannetmiştim.
Tabii ama tabii işin içinde o da var. Şimdi zaten mesela siyaset okuluna katılıp Türkiye'nin işte en genç milletvekili ile görüşen bir öğrenci ister istemez programın sonunda ben milletvekili olmak istiyorum diyor.
Bu ha, tamam. Bir sıcaklık, <laughs> bir sıcaklık oluşuyor.
Ya da işte mesela tıp bir sıcaklık oluşuyor. Mesela tıp alanında işte Türkiye'nin önde gelen doktorlarından birini dinleyen bir öğrenci de tabii haliyle alanını biraz daha o noktada yönlendirmeye başlıyor.
Tamam. Harika. Üniversiteye geçelim mi?
Geçelim. Üniversite çalışmalarımız bizim biraz daha 3 üniversitemiz var.
3 üniversitemiz var.
Teşkilatlanma yapısından hemen çok kısa bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Üniversite
Bu arada lisede nasıldı? Teşkilatlanma yapısı.
ortaokulla aynı. Hanım temsilcimiz var, erkek temsilcimiz var, danışman hocamız var.
Aynı. Danışman hocamız var.
Üniversitede de üniversite sorumlumuz var. Üniversitenin hem erkek hem hanım sorumlusu var.
Hı hı.
Bir de üniversite başkanımız var. Çalışmalarımız bu şekilde. Ondan sonra fakülte bölüm başkanlarına kadar gidiyor, ilerliyor.
Danışman hocanın yerini başkan alıyor.
Tabii
Birer de yine kız ve erkek temsilci var. Tamam.
temsilciler oluyor. Biz üniversitelerde şu çalışmayı yaptık Cihan Bey. Öğrencilerin kendi alanlarında uzmanlaşmaları noktasında Türkiye Gençlik Vakfı olarak onların ciddi anlamda önünü açıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sadece işte ben ilahiyatı bitirdim, işte ben sadece hukuk alanından mezun oldum. Artık günümüzde biliyorsunuz yetmiyor.
Hı hı.
Kendi alanlarında spesifik bir alan seçip o alanda uzmanlaşması gerekiyor ki Türkiye'de sayılı isimler arasına girebilsin.
Tamam.
Mesela tarih bölümünden herkes mezun oluyor ama Türkiye'de mesela Endülüs Emevilerini konuşacak kaç kişi var? Çok az isim var.
Hı.
Literatürde de çok az kitabımız var.
Çok güzel. Tügva buna nasıl yardımcı oluyor?
Tügva nasıl yapıyor? Bununla alakalı küçük gruplar oluşturuyor. Mesela hukuk alanında şunu yaptık. Bir insan hakları komisyonu oluşturduk. İnsan Hakları Komisyonumuz UHİM'le partner oluşturduk onları ve UHİM'le mesela ortak çalışmalar yürütüyorlar.
Hı.
UHİM bunlara ciddi anlamda kitap desteği sağladı. İşte gittiler, geldiler, görüştüler. Türkiye'de bu noktada önde gelen isimlerin yanlarına gidip istişare etme fırsatları yakaladılar.
Hı hı.
Mesela teknik gezi az önce bahsetmiştik. Teknik gezi ile alakalı da şunu yaptık üniversite öğrencilerine.
Evet.
Özellikle inşaat mühendisi öğrencileri 3. köprü daha devam ediyordu. 3. köprüye gönderdik. Ondan sonra Türkiye'nin işte baraj, tabii baraj yapımlarına, yapım işlerine gönderdik.
Ha. O çok kıymetli.
Ve oradaki müteahhit firmalar da bu öğrenci kardeşlerimizi çok güzel karşıladılar.
Hı hı.
Onun dışında baraj yapımı projesine gönderdik. Eskişehir Stadyumu yapılırken de mesela Eskişehir Spor Stadyumu'na bir ekip gönderdik.
Oo.
İnşaat yapımı direkt inceleme fırsatı yakaladılar bir gün boyunca.
Biraz şeyler teknik geziler daha şanslı gibi geldi bana bir.
Kesinlikle öyle. Tabii şimdi inşaat mühendisi biliyorsunuz ama baraj noktasında şimdi 3.
Mühendis.
köprüde mesela çok ciddi bir eleştiri aldı. İşte Japonya'dan geldiler işte köprü yapımına falan biliyorsunuzdur hani medyada o dönemde ciddi anlamda bir tepki gösterildi.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte burada suçu oraya buraya atmaktan ziyade biraz kendi üstümüze almak lazım. Neden? Türkiye Gençlik Vakfı olarak bizim işte görevimiz ne? Gençlik yetiştirmekse inşaat mühendisi bir grubu alalım. Bu adamlar köprü alanında uzman olsun. Bununla ilgili belgesel izlesin.
Tabii.
Türkiye'deki bununla ilgili müteahhitlerle bir araya gelsinler.
En başında da bunu bir dert edinsin.
Dert edinsin.
Ben 5 yıl 10 yıl sonra bu ülkeme böyle bir şey yapılacaksa bunu ben yapmalıyım demesi lazım.
Kesinlikle öyle tabii ki.
Önce dert olacak, Sonrası gelir zaten.
Evet.
Gerisi bir şekilde gelir. Üniversitelerimizi bitirdik mi?
Bitirdik. Çok kısa kısa vaktimiz, evet.
Bakalım 17 dakika. Hızlı gidiyoruz.
Bayağı hızlı gidiyoruz.
Üniversitede tabii yapılacak çok şey var. Eskişehir'de bir üniversite kenti. İlgi alakadan memnun musun? Yani şimdi gençlerimizin de şöyle işte apolitik olduğu konuşulur. İşte belli bir kuşaktan sonra ya bu tarz etkinliklere gelir gelmez. İşte onlar daha çok böyle üniversite hayatın tatili gibidir. 4 yıl bir tatil yaparsınız sonra hayat başlar gibi.
Hı.
İlgi, alaka, rağbet nasıl?
Rağbet güzel. Şöyle, tabii bazı ön yargılar olabiliyor. Ama ben mutlaka her öğrencinin bize bir fırsat vermesini rica ediyorum. Çünkü öyle olmadığını görecekler.
Hı. Ama şu ana kadar anlattıkların, hadi ön yargıları biraz konuşalım o zaman.
Biz çünkü
TÜGVA işte şurayla alakalı, bunun vakfı falan.
tabii
Buradan böyle çok İslami ya da işte bir hava böyle şey gelmedi. Hani oturup işte hadis dersleri yapıyoruz, fıkıh öğreniyoruz, siyer falan. Hani bunlar yok bakın. Hep başka şeyler anlattınız şimdi.
böyle birbirinin önüne geçmiyor.
Ha? Ha.
İkisi de oluyor. Diğerleri mesela bizim sabah namazı buluşmalarımız oluyor. Çok hızlı geçtik mesela. Lisede ben bunu atladım.
Hı hı.
Hem lisede hem üniversitede mesela biz sabah namazı buluşmalarına çok önem veriyoruz. Şimdi pandemi nedeniyle bunu belki öğlen namazına veya ikindi namazına alacağız ama bu şöyle. Bu gönüllülük, diğeri eğitim çalışması. Yani birbirini karıştırmıyoruz. Yani o programdan sonra diğerini koymuyoruz.
Hı hı.
Yani birbirinden bağımsız çalışmalar.
Teknik gezimiz de olacak.
Tabii ki teknik gezimiz de olacak ama sabah namazında da buluşacağız.
Ama sabah namazında da buluşacağız. Tamam.
Hiçbirini ihmal etmeyeceğiz.
Genelde sabah namazı buluşmalarıyla TÜGVA ön yargılarıyla diyordum, eleştiriliyor diyelim. Ama şimdi öğlen ve ikindi tabii sabah namazının yerini tutmaz. Sabah namazına devam.
O tabii keyfi başka.
<laughs>
Ama şimdi yasaklar var malum. Sabah 10'a kadar çıkamıyoruz.
Nasıl çıkacağız diyorsun.
Evet, nasıl çıkacağız? O da işte o yüzden öğlen ve ikindiye kaydırabiliriz.
Tamam.
Görüşüp bakalım, karar alacağız inşallah.
Üniversite dosyasını kapatalım o zaman.
Evet.
Yapılacak tabii çok, çok şey vardır ama tabii biz bu programda hepsini anlatamayız. İşte fotoğraflar. Bu nereden? Sümeyye mi o kızımız, kim o? Yok değil.
Değil. Şöyle 40 hadis resim yarışmasıydı.
Güzel resimler yapılmış.
Resimlerle 40 hadis yarışması. Garda tren garında bir
Çok güzel. Bir de şunu merak ediyorum Fatih Sert.
yarışma düzenlemiş.
TÜGVA'yı yönetmek kolay mı? Yani bütün bürokrasi falan emrinize amade mi? Mesela Fatih Sert ne derse oluyor mu?
Yok ya şöyle, böyle bir algı şöyle.
Hı? Öyle bir algı da var hani.
Bunları bütün samimiyetimle söylüyorum.
Hı hı.
Biz devletimizle çok uyumlu bir şekilde süreçleri yönetmeyi her zaman kendimize şiar edindik.
Hı hı.
Mesela bu çalışmaların birçoğunu milli eğitimle yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii okullarda çalışma yapıyoruz.
Milli eğitimin de zaten, milli eğitimin de ilgi alanı zaten.
Haliyle tabii ki ilgi alanı. Yapmış olduğumuz çalışmalardan önce biz mutlaka mesela Hakan Bey'le olsun, Hakan Müdürümüzle olsun, ilçe milli eğitim müdürlerimizle olsun hepsiyle şey yapıyoruz, görüşüyoruz, istişare ediyoruz.
Tamam.
Çalışmalarımızı o şekilde yapıyoruz.
Uyumlu gidiyoruz.
Uyumlu gidiyoruz. Ha tabii şu var, işte Bilal Bey Türkiye Gençlik Vakfı'nın Yüksek İstişare Kurulu, işte Bilal Erdoğan Bey'in vakfı, işte o yüzden işte bütün bürokraside şu bu vesaire.
Hı.
Biz mesela bu noktada bunu söylememde bir beis yok.
Bizim yurdumuz vardı 300 kişilik. Biliyorsunuz o yaz işte 2 yıl öncesinden bahsediyorum. İşte gençlik spordan milli eğitim işte şartları düzenleyecek dediler. Şu olacak bu olacak derken bir ortalıkta bir karışıklık oldu mesela.
Hı hı.
Biz bir baktık yurdumuzun fiziki yapıları uymuyor. Biz yurdumuzu kapatma kararı oldu. Öyle bir şey olmuş olsa kapatamıyorduk biz yurdumuzu yani.
Evet. Bu işler o kadar da kolay değil diyorsun.
Samimiyetle söylemek gerekirse öyle bir şey yok. Kolay değil tabii, bir sürü dengeyle uğraşıyorsunuz. Yani çalışmalarınızı yaparken hem milli eğitim standartlarına uymaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Hem işte mesela biz Kadın Aile Koordinatörlüğü'nün çalışmalardan bahsederken, geçerken bahsedeceğim. Orada mesela bizim şeylerimiz var, çalışmalarımız var. Kurs veriyoruz mesela. Halk eğitimde de bununla ilgili protokolümüz var.
Kadın aile koordinatörlüğü.
Tabii Kadın Aile Koordinatörlüğü çerçevesinde yapıyoruz bunu.
Hı hı.
Mesela biz bu eğitimleri yaparken bizi halk eğitimden de denetliyorlar, İşkur'dan da denetliyorlar. Ama ben şuna bakıyorum, her denetlemeye geldikten sonra teşekkür telefonu alıyorum ama.
Hı hı.
Çok sağ olun, işte pandemi kurallarına çok dikkat etmişsiniz.
Denetleniyor TÜGVA.
Tabii ki.
Tamam, öyle herkes her şeyi kafasına göre yapmıyor.
Yok, yapamaz.
Anladım. Peki devam edelim.
Yapmamalı da.
Şimdi biraz bir sıcak gündeme gidelim. Odunpazarı Belediyesi'nin yeni içkili yerler kararı ile ilgili bir açıklaman oldu. Biraz yadırgamamız gerekir mi yoksa ama Gençlik Vakfı'nın başkanısın.
Şöyle yapsak, bizi doğrudan ilgilendiriyor.
<laughs>
Onunla ilgili söyleyeceklerim var ama öncesinde Kadın Aile Koordinatörlüğü'nün yapmış olduğu çalışmalardan bahsetmem lazım.
Tamam.
Haksızlık yapmış olurum. Çünkü çalışmaları çok güzel ve bizi izleyen hanım kardeşleri de davet edeceğim çünkü.
Tamam. 1-2 dakika.
Bir dakika hemen. Öncelikle haftalık İslam'a bakış sohbetleri gerçekleştiriyorlar. Yine kitap tahlillerine mesela Kadın Aile Koordinatörlüğümüz üstleniyor.
Hı hı. Kitap herkesin gündeminde var.
Demli herkesin gündeminde.
Ortaokulda başladık kitapla, hala gidiyoruz kitap.
Kadın Aile hala bitmiyor.
<laughs> Tamam.
Bir demli muhabbetimiz var. Bir konuk alıyoruz ve onlar kendi aralarında sohbet gerçekleştiriyorlar.
Demli.
Demli muhabbet, sohbet programı gibi.
Hı. Tamam.
Ama çok kaliteli çalışmalar.
Tamam.
İlham veren kadınlar var. Türkiye'de işte alanında başarılı olmuş kadınların tecrübelerinden faydalanmakla alakalı bir çalışma.
Hı hı. Bunlar devam edebiliyor mu online'da olsa?
Bunlar online zaten her ay mutlaka bunlar programlar yapılıyor. Her ay yapılıyor.
Tamam.
Öncü Kadınlar programı var.
Burada ne yaptık? Bir şey arazideyiz.
Doğa yürüyüşü.
Doğa yürüyüşü.
Evet.
Oo, harika.
Öncü Kadınlar programımız var. Öncü Kadınlarda da işte sahabe efendilerimiz, işte onun dışında annelerimiz, ondan sonra medeniyetimizin öncüleri biyografilerini inceliyorlar ve bunun tahlilini yapıyorlar.
Orada başlık çokmuş.
Çok
Onu ayrıca belki <laughs> konuşmak lazım.
belki evet, Kadın Aile Koordinatörlüğümüze de teşekkür ediyorum buradan hassas çalışmalarından dolayı.
Hı hı. Başarılar diliyoruz. Şimdi bu içkili yerler tabii ki gençliği koruman lazım. Bu konuda bir açıklama ama yine de bir de senden dinleyin bakalım. Neden öyle bir açıklama oldu?
Şimdi biz tabii Barlar Sokağı ile alakalı ben şunu söylemek istiyorum.
Ne diyorsunuz?
Yapmış olduğumuz çalışmalar az önce dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık.
Hı hı.
Bizim aslında şiarımızın en önde gelenlerinden bir tanesi, şiarlarımızdan bir tanesi de gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutmak.
Tamam.
Biz gençlik olarak bunun için uğraşırken belediyenin almış olduğu bu kararı tabii kabul edilebilir görmüyoruz.
Hı hı.
Özellikle bazıları okullar bölgesine yakın eleştirileri vardı.
Tabii okullar bölgesine yakın ve önümüzde çok kötü bir örnek de var. Vural Sokak biliyorsunuz, Barlar Sokağı.
Hı hı.
Şimdi sosyal medya hesaplarında belki siz de izleyicilerimiz de görmüşlerdir. Barlar Sokağı'yla alakalı çok ciddi şikayetler, tepkiler var. Belki bu görseli de görmüşlerdir ama ben hazırlığımı da yaptım geldim bu noktada.
Hı hı.
Şu Barlar Sokağı'nın 3 sene içerisinde alınan işte sonuçlarını görebiliriz.
Evet. Bunları paylaşmıştık.
Bu kart tablosunu görebiliriz.
Evet.
İşte kasten adam öldürme 6 tane var. Kasten adam yaralama 959 tane var. Cinsel saldırı 61 taneden bahsediyoruz.
Hı hı.
Kavga ve şikayet de 16.791 tane.
Tamam.
Durum burada ortadayken bizim üzerimize düşen Türkiye, tabii ki biz de, tabii ki kesinlikle tüm teşkilat olarak biz de oradaydık.
Eyleme katılmış mıydınız? Eğitim Bir Sen tarafından yapılan. Tamam.
Şimdi tabii Eskişehir'de 100 bin civarı üniversite öğrencisi var.
Hı hı.
Ve bu 100 bin öğrenci farklı illerden şehrimize gelen 4 sene boyunca, 5 sene boyunca bizlere emanet olan öğrenci kardeşlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Vakıf olarak bize emanet, bireysel olarak bana emanet, size emanet, bizi izleyenlere emanet. Biz emanetimize ihanet edemeyiz.
Kesinlikle.
Cihan abi.
Sadece
Ve devletimizin de bu konuda ben gerekli adımı atacağına inanıyorum. Çünkü neden? Anayasanın
mahkeme süreci başladı zaten, değil mi? Yargıda olay.
zaten yargıda olay, anayasanın 58. maddesinde de şöyle bir ifade var Cihan abi.
Hı hı.
Yani bakın biraz sonra göstereceğim. Diyor ki devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır diyor.
Görev. Anayasal bir görev.
Anayasal bir görev. İşte burada karşılığı.
Tamam.
Ve biz bir anket daha yaptık. Vaktimiz var mı? Hemen ondan da bahsetmek istiyorum.
Bir cümle. Bir cümle.
9255 kişi katıldı ankete.
Sorumuz nedir? Anket sorumuz.
Anket sorumuz çeşitlilik ama ben anket analizini çok kısa okumak istiyorum.
Hı hı.
Çok kısa. Bu demokratik bilgiler ışığında anketin genel sonucu Barlar Sokağı gibi eğlence sektörüne yönelik yatırımların Eskişehir halkının %93.89'u istememektedir diyor.
Hı hı.
9255 kişi tarafından yapılmış bir anketten bahsediyoruz.
Bunu siz mi yaptınız TÜGVA Eskişehir olarak yoksa?
Evet, bu anketi sosyal medya üzerinden biz yaptık.
Ha, tamam.
Aynı zamanda bu tarz yatırımların Eskişehir halkı kentlerine faydası olduğunu düşünmemekle beraber daha çok zarar verdiğini düşünüyor. Bu oran ise %91.38 Cihan abi.
Tamam. Bu iş eğitimin de biraz sadece şey değil, hani sağlıkla ilgili değil, eğitim başarısını da düşürdüğü. Yani bir arkadaşımız Eskişehir'de geldiği zaman daha az not ortalamasıyla mezun olduğu şeklinde bazı şikayetler ve tespitler de var.
Tabii mesela şu eleştiri de oldu bize. İşte siz alkol kullananlara karşı. Ya biz öyle bir derdimiz yok bizim. Biz alkol kullanan değil, biz alkole karşıyız. Arada çok büyük fark var. Hele bunu kamusal alanlara taşımak, yani bunu meşrulaştırmaya çalışmaya da topyekün karşıyız.
İşte bu modern, şimdi bunu TÜGVA dediği zaman Eğitim Bir Sen ya da AK Parti'den de işte sesler yükseldi dediği zaman başka anlaşılıyor. Biz burada masaüstü programında da tartıştık, bunu konuştuk.
Evet.
Bütün modern ülkelerde alkole, uyuşturucuya karşı çıkılır ve gençlerin özellikle uzak durması için bir sürü tedbir alındı.
Kesinlikle.
Reklamı yasaklandı, belli bir yaş altına satış yok falan filan.
Ama Türkiye'de başka bir şeyi temsil ettiği için biz bunu mantık düzleminde tartışamıyoruz. Hemen böyle kamplara ayrışıp
Ama çok farklı kesimlerden de mesela basın açıklamasına gelenler oldu. Tepkilerini ortaya koyanlar.
destek verenler.
Tabii kesinlikle öyle.
Evet.
Bu olayı kesinlikle siyasi olarak görmemek lazım.
Tamam.
Bu genç kardeşlerimiz bize emanet.
Tügva sadece gençleri yetiştirip belli bir donanıma sahip olmasını değil, aynı zamanda korunmasına da biraz katkı sundu, itiraz etti.
Tersini düşmemek lazım. Kesinlikle öyle. Asli vazifelerimizden biri.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bayağı birikmiş konular. <laughs> Bir dahakini bu kadar uzatmayayım.
Çok. Vallahi hızlı hızlı böyle elimden geldiği kadar atlamadan yetiştirmeye çalıştım.
Çok iyi. Gayet güzel. Şimdi bir de seninle madem böyle randevular arka arkaya dizdik. Şimdi sen aynı zamanda bir iş insanısın.
Evet.
Bazı vizyoner atılımların var. Bunu da bir ara konuşalım.
Konuşalım. Seve seve.
Bunların da duyulması lazım.
İnşallah.
Çünkü bizim dünyaya açılmamız lazım.
Kesinlikle öyle.
Bunu da sözünü almış olalım.
İnşallah.
Hadi bitirelim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Fatih Sert, Tügva İl Temsilcisi. TÜGVA'yı konuştuk, neler yaptığını. Son anda bir de içkili yerler meselesine girmesek olmazdı. Adam çünkü bir gençlik örgütünü temsil ediyor. Onların daha iyi olması için, daha donanımlı olması için mücadele ediyor. Şimdilik bizden bu kadar. Sağlıklı bir şekilde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.